LPG sistemlerini kullanarak %60'a varan yakıt tasarrufu yapabileceğinizi biliyor muydunuz? Öyleyse Kızıltaş Oto LPG ile tanışın. Sürekli artan benzin ücretleri araç kullanmaktan soğutmasın. Kızıltaş Oto LPG olarak OMVL, FESA, Lovato ve Prins bayiliklerimizle ve alanında uzman ekibimizle aracınıza en uygun LPG sistemlerinin kurulumunu sağlıyoruz. 3 yaşından küçük araçlarınıza montaj sonrası 3 sene motor garantisi sunuyoruz. LPG sistemine sahip araçlarınız için de 3 ayda bir gaz kaçak kontrolü yapıyor ve her 10.000 kilometrede LPG filtresini değiştiriyoruz. Üstelik TÜVTÜRK yetkili merkezi olarak egzoz gazı emisyon ölçüm hizmeti de sunuyoruz. Siz de en güvenilir LPG dönüşüm sistemleri için hemen bizimle iletişime geçin. Kızıltaş Oto LPG, tasarrufun adı.